Ben Profesör Doktor Murat Şaroğlu, Veteriner Göz Polikliniği'nin kurucusu ve sahibiyim. 30 yıldır İstanbul'da, Türkiye'de göz hastası görüyorum ve son 10 yıldır da sadece kliniğimize, polikliniğimize göz hastası kabul etmekteyiz. Aslında veteriner hekimlikte hastalarımıza göz tansiyonu ölçüm deyince ilk akla gelen şey glokomdur, göz içi basıncının yükselmesidir. Oysa ki birçok birbirinden farklı göz hastalığının tanısında, tedavi yolunun belirlenmesinde, uyguladığımız medikal ya da operatif tedavilere aldığımız yanıtı somut bir şekilde gözlemleyip takip edilmek amacıyla göz tansiyonu ölçümü son derece önemlidir. 30 yıllık meslek hayatımda Schiotz tonometresinden tutun da diğer bütün indentasyon tonometreleri, aplanasyon tonometrelerini kullanmakla beraber son birkaç yıldır Tonovet, ardından da Tonovet Plus'ı kullanmaktayım. İntraoküler basıncın ölçülmesi amacıyla birçok farklı cihazı kullanmak ve karşılaştırma şansına sahip olduk bugüne kadar. Bu açıdan çok net bir şekilde söyleyebilirim ki Tonovet Plus'ın avantajlarını günlük hayatımızda hastalarımız üzerinde kullanıyoruz. Evcil hayvanlarda göz içi basıncının 18-25 mm civarı arasında kalması göz ve görüş sağlığı açısından son derece önemlidir. Tıpkı insanlarda olduğu gibi bizim hastalarımızda da göz içi basıncı yükseldiğinde ve klinik semptom olarak glokom hastalığı ortaya çıktığında bu durum, yani glokom hastalığı çok ciddi bir görme kaybı, körlük, hatta kimi zaman absolut glokoma döndüğü zaman göz kaybı anlamına gelmektedir. Örneğin göz içi basıncı 30 mm ve daha üst değerlere çıktığı takdirde bu intraoküler basıncın etkisiyle sadece kornea ödemi gelişmekle kalmaz, aynı zamanda retinadaki çok özel fotoreseptör hücrelerinde de hasar başlar. Bunun klinik karşılığı da görme kaybıdır. Bir örnek vermek istiyorum. Bir hastanız var, yaygın kornea ödemi var, bir köpek. Tereddüt ediyorsunuz klinik muayenede. Acaba göz içi basıncı mı yükseldi? Glokom tanısı mı koymam gerekiyor? Yoksa hastada endotelyal distrofi mi var? O yüzden mi kornea ödemi gelişiyor? Yapmamız gereken şey kesinlikle göz içi basıncını ölçmektir. Örneğin hastanızın tansiyonunu ölçtünüz, normal değerler içerisinde çıktı. Oysa ki biliyorsunuz ki hastanızda yaygın bir kornea ödemi var. Elbette başka sebepleri olabilir fakat bir ihtimalle bu hastanızda endotelyal distrofi bulunmasıdır. Ya da yine bir hastanız geldi, korneada puslanma var, göz çevresinde kızarıklık var. Sadece göz tansiyonu değildir, üveit de benzeri semptomlar oluşturur. Dolayısıyla acaba gözün içerisinde yangısal bir durum mu var? Yani iridosiklitis mi var?
Yoksa göz tansiyonu normal sınırların üzerine mi çıkmış? Bir yol ayrımına geldiniz. O noktada elbette kaçınılmaz bir şekilde doğru tanı, doğru tedavi yolunu izleyebilmek amacıyla muhakkak intraoküler basıncı ölçmeniz gerekir. Sanılanın aksine göz tansiyonu ölçümü sadece yüksek basıncı değil, düşük basıncı da belgelemek içindir. Örneğin hastanızda göz tansiyonu ölçtünüz, 8, 6, 10 mm civarı gibi düşük basınçlarla karşılaştınız. Bu şu anlama gelir. Çok yüksek ihtimalle gözün içerisinde bir yangısal reaksiyon vardır. Örneğin iridosiklitis ya da uveitis. Yangı sırasında gözün içerisinde salgılanan prostaglandinler göz içi basıncını düşürdüğü için bu sizi uyaran ve doğru tanı koymanız için sizi yönlendiren bir faktördür. Böyle bir hastada diyelim ki üveit tedavisi başlattınız. Hastanız kontrollere gelecek. Elbette kontroller sırasında da göz içi basıncını ölçerek aldığınız yanıtı, yani göz içerisindeki yangısal reaksiyonu düşürebilip düşüremediğinizi de görmeniz açısından göz içi basıncının ölçümü son derece yararlıdır. 30 yıl önce Schiøtz'un tonometresiyle çıktığım bu serüvende son birkaç yıldır iCare'ın üreticisi olduğu Tonovet Plus kullanmanın avantajlarını yaşıyorum. Her şeyden öncesi bu cihaz kullanımı oldukça pratik, herhangi bir uzmanlığı olmaksızın birçok meslektaşımın rahatlıkla kullanabileceği, anestezi gerektirmeyen, hatta lokal anestezi bir uygulanmasına gerek kalmayan, seri ölçümlerle en az 6 farklı ölçüm yaparak bize ortalama değeri verebilen, kullanım sırasında doğru sağlıklı ölçüm yapabilmek amacıyla size doğru pozisyonu ışıklandırma, aydınlatma sistemiyle kırmızı yeşil ışık şeklinde doğru pozisyonu gösterebilen oldukça pratik bir alet. Yanı sıra bu Tonovet Plus'ın avantajlarından bir tanesi kalibrasyon, kullanım öncesi kalibrasyon yapma zorunluluğu yok. Bu büyük bir avantaj ve hastanız üzerinde size vakit kazandırıyor. Yanı sıra Tonovet Plus 4 farklı hayvan türünde size ölçüm yapabilme şansı tanıyor. Tavşanlarda, kedilerde, köpeklerde ve atlarda ayarlarını değiştirerek en doğru, en sağlıklı ölçümü alabilmeniz mümkün. Aletin kullanımı oldukça kolay. Önce tabii ki açarak başlıyoruz. Zaten bizi yönlendiriyor cihaz adım adım. Ölçüm modunda pini yüklememizi istiyor bizden. Nokta tuşuna bastığımız zaman pinimizi yüklüyoruz. Ve zaten alet hazırlıyor kendini. Ardından tabii modları bir kontrol etmemiz lazım. Bir köpek hastayı muayene edip ardından kedi hastayı da muayene edersek modu değiştirip kediye getirmemiz lazım. En son yine daha önce kedi hastası baktığımız için kedi modunda bizim için uygun şu an. Eğer bir köpek olsaydı menüsüne girip köpek modunu alacaktık cihazın.
Hep göz tansiyonundan bahsediyoruz, bunu mevzu ediyoruz ama bakın bu hastamızda bir kornea nekrozu var. Ve bu hastamızda biz bir mikrokornea perforasyonundan şüpheleniyoruz. Humor aquosus kaçağı dışarıya olduğunu düşünüyoruz. O yüzden o hastamızda da ölçüm yapmak istedik. Bakın 10 mm civa basınç sol gözde intraoküler yapılan humor aquosus kaçağı olduğunu gösteriyor. Şüphemiz olduğu üzere bu bize nekrozun bir alanından mikro kaçak olduğunu ve geciktirilmeden bu nekroz ameliyatının yapılması gerektiğini bize gösteriyor cihaz. Yani sadece tansiyon için değil, başka göz hastalıkları tanısı açısından da düşük tansiyon da bizim için önemli bulgular veriyor. Tamam. Evet. Bakın bu gözde de göz tansiyonu düşük çıktı. Aslında bu rutin yapmak istediğimiz bir şeydi. Bu gözün sağlıklı olduğunu düşünüyorduk ama bana kalırsa içeride yangı başlamış ve prostaglandin salgısına bağlı olarak intraoküler basınç düşük çıktı. Her ne kadar göz dışarıdan normal bir gözmüş gibi gözükse de bu gözü ciddi takibe almak ve yangı giderici tedaviyi bu göze de başlamakta fayda var. Şimdi diğer gözün ölçümüne bakalım. Aferin sana. Burada da 25 mm civarı basınç üst limitte. Aslında bu hasta bizim bir süredir glokom tedavisi de yaptığımız, göz içi basıncını düşürmeye çalıştığımız bir hasta. Her ne kadar küre büyük gözükse de iç basıncın üst seviyelerde olduğunu gösteriyor ve biz göz tansiyonu tedavisine bu hastada devam edeceğiz.